Merhabalar dostlar, 14 Mart 2025 seans bitti. 18.13'te Cuma günü son iş gününde kamu aydınlatma platformuna Bagfaş Bandırma Gübre Fabrikaları AŞ'den sermaye arttırım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Habere hemen şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. Sermaye arttırma ilişkin yönetim kurulu kararı ve SPK'ya başvurusu arkadaşlar. Bakalım, bedelli sermaye arttırımı rüçhan hakkı kullandırılarak %1000 arkadaşlar. Yani bir lotunuz varsa toplam arkadaşlar 10 lot daha gelecek. Toplamda 11 lotunuz olacak. Tabii pamuk eller ceplere. Her hisseniz varsa 10 TL'de arkadaşlar <laughs> cebinizden çıkacak, onu söyleyelim. Küçük yatırımcının en sevmediği durum bedelli sermaye arttırımı. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım pazartesi hisse nasıl bir iş yapacak. Çünkü dediğimiz gibi küçük yatırımcı genelde sevmez. Hisseyi satış yönünde genelde hareket ettirir. Ha, patron da severse güzel olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.